Sen de oradan kıskan.
Bakar mısın?
Bakar mısın diyor ya.
Kıskanmasını merak ettim.
Bak ya bak bak.
Ben artık sensiz uyumak ve uyanmak istemiyorum. Benimle evlenir misin?
Hayır de tatlım.
Bir dakika evet demedim.
Lütfen hayır de.
Aa, hayır mı yoksa?
Bir saniye. Bir, bir, bir dakika evet demedim. Evet.
Bravo, bravo, bravo.
Hadi.
Ben e, böyle hayırlı çiftler görünce hani bence
Hayırlı mı? Çok mukaddes çiftler gerçekten.
Allah razı olsun.
ne hani hayırlı bir insan belki çıkarsa diye birçoğu şehirde yayınlanacak ya bir istekte bulunmak istiyorum ilk yayınınız olarak.
Şu kameraya bak şöyle canım.
Instagram adresimi vermem mümkünse ben Instagram'daydım. <laughs> neden neden söyleyeyim mi?
Canım, canım reklama giriyor bu o kadar bütçemiz var ya.
Emir 2R ile nokta C G L A R.
Emir 2 R.
Hı hı.
Instagram'ını ver.
Kendini bilen olsun, adam akıllı davranan olsun.
Ama ateşli olsun değil mi?
<laughs> Benimle ekleyip biraz konuştuktan sonra beni sevmezsen ben daha hiçbir şey bilmiyorum. Beni ekleyin. Bakın bunun, bu kadar adım kadar eminim ben.
Şey der misin ya?
Seveceksiniz.
Ara beni yala beni der misin? Şuraya bakın.
Ara beni yala beni.
Bunu ama şöyle ateşli
He. Ara beni, yala beni.